Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün babamla birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Bayağıdır oynamıyorduk biliyorsunuz. Bir de bayağıdır video gelmiyordu.
Evet.
Değil mi?
Aynen. Muhsin Alper'le.
Baba gece mi gündüz mü?
Oh, boşaldım oh.
Gece mi gündüz mü? Çabuk ver cevabı.
Gündüz.
Tamam, gündüz atıyoruz. Bak ileride de gece portalı vardı.
Hmm,
Bu arada arkadaşlar bir gün babamın yanına gelince benim ayarlarımla PUBG'yi oynatacağım.
aynen. Bu arada ben bir silah milah bulmam lazım. Oğlum silahlar nerede?
K98 buldum ama mermisi yok. Vektör var. Vektörün daha az mermisi var. Şurada adam mı var? Yok.
Abi ben hiçbir şey bulamadım. Abi bir şeyler buldum orada.
Aşağıdan geliyor.
İlk yardım kiti aldık.
Aşağıdan sıkıyorum. Aha gördüm.
Oğlum silah yok. Bunlar silah koymayı unutmuşlar Muhsin Alper. Allah Allah.
Orada da adam var.
Orada benim oyun da donuyor.
Oraya bir trambolinle zıplayayım. Nereye gitti? Orada.
Aha silah buldum. Evet. Şurada da bir arkadaş öyle bekliyor.
2 yılda bir buldum ama.
Dur dur, bir arkadaş orada bekliyor. Lan oğlum öldürsene. Oğlum öldürsene. Dondu oyunum dondu.
Nerede o?
Vallahi oyunum dondu.
Tamam.
Endişeye mahal yok endişe.
Katmer var, katmer. Ramazan katmeri.
Beni başka bir yere attı oğlum bu.
Nerede ki adam? Orada mı?
Gemide mi adam? Ben şurada bir durayım.
Yavrum bir dakika, ben neredeyim?
Geleni vurayım.
Allah Allah.
Lan! Sağımdaymış adam.
Oğlum beni çok değişik bir yere attı ha. Adadayım şu an. Abi oyun çok kötü kasıyor. Şunları alalım, bir lazım olur. Çantamıza koyalım. Doldur doldur doldur.
Baba ben Ultra HD'de oynuyorum ve hiç kasmıyor.
Oğlum senin baban o zaman iyi bir tablet aldı sana.
Evet.
<laughs> Gel yanıma, gel yanıma.
Öncekinde hareket etmek için tableti kırmak gerekiyordu.
Evet. Bir dakika. Oo, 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 Muhsin'e bana sıktılar.
Bekliyorum.
Hemen ona bir güzellik yapacağız.
Çok lootum yok ama uzun var. Ben de çok güzel.
Ulan oğlum, ulan oğlum, ulan oğlum. Vallahi bak kasmıyor. Yeminle kaçmak istiyorum.
Baba karşında ben yokum Allah Allah. Orada bir araç mı var? Aha gördüm adamı.
Beni var ya çatır çatır öldürecekler.
Tamam gördüm adamı.
Tamam ben kaçayım, sen onu.
Sağında da adam var herhalde.
Oğlum.
Arkanda da adam var.
Aa, bir tanesini öldürdüm. Şansa bala öldü yemin ederim. Silahın dipçiyle öldürdüm herhalde ben onu.
Baba benim silahlarımın hiç mermisi yok.
Oğlum sen neredesin?
Ha? Buradayım buradayım. Lan! Çık şuradan.
Lan şansa bala bir tanesini daha öldürdüm. Herhalde bunlar bot ya.
Adam nerede? He tamam. Altı mermili tabancayla öldürebilir miyim? Yok. Hiçbir şeyim kalmadı. Yumruklayacağım. Pardon kanka. Ha.
Bekle geliyorum geliyorum. 90 metre, 80 metre. Helal lan sana.
He?
Hallettin mi?
Hı hı. Hallettim.
Aferin sana. Şimdi ben birazcık sağlığımla ilgileneyim.
Neredesin?
He? Buradayım, buradayım. 24 numara da hasta iniyor.
Oyun alanı daralacak he. Çıkalım mı?
9 mm var mı?
Şey.
Mermi olan 9 mm.
9 milimetre bende yok yavrum. 45'lik var. Bir de 5.56.
Tamam. Ramazan hurma ağacı var baba. Baba Ramazan hurma ağacını yiyecek misin?
Nerede?
Al, al, al. Burada. Alıyor musun?
Ha, aldım. Teşekkür ederim.
Yiyebilirsin ha.
Çok güzel.
Demedim ki. Bu arada herkese bir taktik vereyim. Arkadaşlar aşağıya düşerken eğer ki bir de adam varsa yakınlarda ses gelmemesi için havada yumruk atabilirsiniz. Havada yumruk atınca ses gelmiyor.
O zaman ben şöyle durayım. Evet. Öne doğru git göster. Koş. Arkadaşlar bu şekilde koşuyorsun, zıplıyorsun, havada yumruk atıyorsun, yavaşça iniyorsun. Teşekkür ediyoruz Muhsin Alper'e.
Bak mesela şurada deneyelim.
Kaldığımız yer.
Şunun üzerine çıkayım. Yok, çıkılmıyor galiba. Ben şöyle çıkalım o zaman. Aha, katmer var. Ramazan katmeri.
Geldim.
Gel. Gel otur yiyelim. Baba ben Ramazan katmeri yiyorum. Yok.
Oturamıyoruz oğlum.
Al. Katmer.
Hı. Teşekkür ederim. Yolcu yolunda gerek. Hadi gidelim.
Gel.
Wow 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 wow. Bunlar kim lan?
Ya bizim adam.
O zaman bize ne ateş etti?
Ha?
Nasıl bizim adam?
Baba bizi almıyor ya, o yüzden sıktım.
Helal sana. Onu gidip patlatalım o zaman, yürü.
Baba liyakat düşer.
Bir dakika. Tamam, o <laughs> zaman 4 numara. 4 numara yardım istiyor. 4 numaraya bakalım. Yakınmışız az. Yakın yok. Nereye yakın? Dünyanın öbür ucunda. Vietnam sınırı.
<laughs>
Vietnam sınırında.
Baba gel gel. Adamı çağıralım. 4 numarayı.
Tamam.
Baba gel. Airdrop da düşmüş. Ama biraz lootlanayım ya ben.
Oğlum ne soluklanması? Adam ölüyorum diyorsan soluklanayım diyorsun ya.
Ya baba lootlanayım diyorum.
Ha pardon, özür dilerim. Ben yanlış anladım. <laughs> Oğlum verici kulesi nerede? Alıcı kulesi.
Biraz bir şey kaçtı.
Böyle gidiyoruz. Denizin kenarına geldik. Olmadı. Dur. Dur oğlum.
Neyse 3 numara kurtarır ya.
Biz biraz uzağız herhalde.
Ne gerek var ki? Tamam. 3 numara yaptı. Bu arada 36 kişi kaldı he.
Evet.
Ne kadar böyle gideceğiz oğlum?
He?
Şu köprüden karşıya geçmemiz lazım.
Baba biz alandan çıkmışız, gel alana girelim.
Nasıl?
Alana girelim ya. Hani daire var ya
He.
haritada. Oraya gideceğiz.
Evet. Ne yapalım? Yüzerek mi gideceğiz?
Köprü var.
Köprü solumuzda kalıyor.
Tamam bak şurada köprü var. Gel şey de var, gemi.
Gemi hemen geldim. Geminin olması iyi oldu ya.
Evet. İşte çok uzun sürerdi.
Bekle. Götür bizi aya aya aya.
Ya.
Oğlum iyi bir yere çıkart ha. Kayalıkların dibine bizi götürüp de öldürme. Karaya çıkabileceğiz değil mi buradan?
Evet.
He?
Evet.
Oğlum gemiyle çıkmayacağız tabii.
Gel. Ben çıktım.
İnşallah ben de çıkavereceğim.
Gel gel.
Aman tanrım düştüm.
Gel bak. Nasıl biliyor musun? Bak gel. Gel. Gel yanıma. Gel zıpla. Zıpla şöyle gel. Ben sana öğreteyim. Bak şimdi buradan gidiyoruz. Şöyle, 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 şöyle. Sonra yukarıya çıkıyoruz. Kolay. Heh.
Hele.
Tamam, alana da girdik.
Şimdi bir araba bulalım. Şuradaki sanki bir araba yok. 4 numara öldü. Yok, bayıldı. Öldü demeyeyim şimdi. Bayıldı.
Evet.
Çünkü ölmedi. Aa, drop gönderdi oraya. Gidelim mi?
Nereye?
Drop gönderdi ya. Hani.
Evet gördüm.
Ama bir araç lazım ya. Hemen alırlar.
Bakıyorum da tarlanın içinde arabayı nerede bulacağım yavrum?
Bazen çıkıyor şansa göre.
Çiftçi amca şey mi, araba mı ekmiş?
<clears throat>
<laughs>
Enerji içeceği içelim de daha hızlı koşalım.
Tamam, hemen bir tane enerji içeceğimiz. İçtim ve koşmaya devam ediyorum. 3 numara da nakavt oldu.
Tamam, ben enerji içecek içtim 3 tane.
Şimdi şey nerede? Airdrop nerede oğlum?
He?
Airdrop'u görüyor musun?
Göremiyorum. Şimdi şey saçar zaten. Kırmızı duman gelir.
Lan daha doğru koş.
Yeni yere geldiğinde gelmiyor kırmızı duman. Ya ben 10-15 dakika önce 36 kişi kaldı dedim. Şu anda 32 kişi kalmış. Bayağı yavaş adam ölüyor değil mi?
Oğlum 400 metre diyor airdrop. Oo abi nereye düşmüş?
Ha?
Bizim oraya 450-460 metre. Araba buldum, gel.
Köye gittik. Köye geldik baba, köye.
Alper gel yavrum.
Bekle.
Bindim, devam et. Oğlum oradan gitme, oradan gitme, oradan gitme, düşürürsün.
Ne olacak?
Vay usta şoför.
Oğlum düzgün sür arabayı. Uf, arabayı vurdu.
Burada bir portallar var. Burada adam olabilir. Dikkat et.
Tamam.
Arabayla bir portaldan geçelim.
Lan portalla ne işimiz var?
Buradan adam sıktı bu arada. Ben Uzi elimde. Ben değiştirmem lazım.
Oo, kaç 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 kaç. Buraya cehennem gibi oldu. Kaç.
Hatta ben bir sadece siper edelim.
Oğlum araçtan çıksana lan.
Biraz onları sıkalım, sonra araçla onları ezelim, tamam mı?
Abi valla benden hiçbir performans bekleme.
Nereye?
Ben hiç şey yapamıyorum.
Adam nerede?
Tam orada olması lazım.
Dikkat dikkat, eğil sen. Sessiz olmamız gerekiyor. Biraz yakınlarda ya. Ama gördüm. Açıkta şu an. Tamam, içeri girdi. Ama soldaki adam da vurur mu? Ben sıradaki ağaca giriyorum. Araç var.
O adama sık, adama sık, adama sık. Helal.
Tamam ya. Gel gel gel. Koş koş koş. Koş buraya koş.
Oğlum koşamıyorum.
Bana koş baba.
Donuyor, oyun donuyor, bir dur.
Durma, dikilme orada. Heykel olma.
Hadi oğlum. Vallahi oyun donuyor.
Baba koş diyorum, koş.
Koşamadım ki, kurban oldu.
Dikiliyorsun orada ya.
<laughs> Vallahi dikilmedim. Bak bunu YouTube atacağım. Orada izlersin. Ama güzel oynadın bebeğim. Maşallah sana Muhsin Alper.
Bekle.
Oo, ilk ona girmişiz.
Bekle, rakibin gözünden bakıyorum.
Ben bakamıyorum. O zaman şöyle yapalım. Videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugün Muhsin Alper'le, yani oğlumla birlikte PUBG oynamaya çalıştım. Muhsin Alper'in güzel oynaması. Benim telefonun sıkıntıları. Aynı zamanda buradan kaydediyoruz. Bu şekilde bir oyun oldu. İnşallah beğenirsiniz. Evet Muhsin Alper, sen değil mi yavrum?
Arkadaşlar videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup videomuza yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazmanıza gerek de olmayabilir. Çok gerek yok bizim için. Sadece mesela orada bir hata yaptım diyebilirsiniz.
Evet, eksiklerimizi ya da yapmamız gereken şeyleri yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Yorumlarda. Evet.
Başka bir şey diyor musun yavrum?
Baba.
Efendim oğlum.
Bizim kanalımızda da her şey var. Ne ararsan buluyorsun.
<laughs> Aynen. Her şeyden birazcık var. Evet. İyi akşamlar diliyorum.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.